Ege'nin vazgeçilmez lezzetlerinden olan zeytin, ülke ihracatına yaptığı katkılarla da yüzleri güldürüyor. Ege İhracatçı Birlikleri verilerine göre Türkiye'nin sofralık zeytin ihracatı Haziran ayında geçen yılın aynı ayına göre %44 artarak 6 milyon 871 bin dolardan 9 milyon 893 bin dolara yükseldi. Zeytinyağı ihracatı %1 artarak 8 milyon 477 bin dolara, pirina yağı ihracatı ise %40 artarak 689 bin dolara çıktı. Böylece 2019'un Haziran ayında 15 milyon 775 bin dolar olan zeytin ve zeytinyağı ihracatı %21 artışla 19 milyon 60 bin dolara çıktı. Ege Zeytin ve Zeytinyağı İhracatçıları Birliği Başkanı Davut Er, koronavirüs salgını sürecinde gıdanın öneminin bir kez daha anlaşıldığını ifade etti.
Geçen sene aynı döneme göre 8,5 milyon dolarına 13,5 milyon dolar çıkmış ve %50'nin üzerinde, %50-60 arası bir ihracat artışı gerçekleşmiştir. Böyle bir süreçte zeytin bu önemsenecek bir rakam. Gıda sektörünün, gıdanın olmazsa olmaz bu kadar süreçte, bu pandemi sürecinde bile gıda ihracatının artarak devam ettiğinin bir göstergesidir.
Türkiye'den zeytin ve zeytinyağı ihracatının pek çok ülkeye yapıldığını belirten Davut Er, gerçekleşen ihracat artışının umut verici olduğunu belirtti.
Pandemi sürecinde lojistik şartlardan, nakliyattan, araç gereç eksikliğinden, konteyner noksanlığından dolayı belki geciken ihracatların ya da biriken ihracatların bir anda yapılmasına kaynaklanan bir artış olarak görüyorum bunu. Ama yine de artması sevindirici, umut verici en azından.